Bu fıkradan çıkarılacak ders aşağıdaki ayetlerin hangisine bildirilmektedir? Bir gün Nasrettin Hoca pazara giderken çocuklar etrafını sarmış. Hepsi birer düdük ısmarlamış ama biri dışında para veren olmamış. Hoca çocukların tümüne olumlu cevap vermiş. Peki olur. Hoca akşama doğru pazardan dönmüş. Yolunu bekleyen çocuklar hemen hocanın etrafını sararak düdüklerini istemişler. Nasrettin Hoca cebinden bir düdük çıkarıp kendisine para veren çocuğa uzatmış. Ötekiler bağırmaya başlamışlar. Ya bizim düdükler nerede? Hoca cevap vermiş. Parayı veren düdüğü çalar. Nasrettin Hoca burada insanın emek sarf ettikten sonra ürünü kazanacağını, rızkı kazanacağını ifade etmiştir. Yani herkes kazandığının karşılığını alabilir. Bu mesajı veren de sadece B şıkkındaki ayettir. Allah gökleri ve yeri bir amaç ile yaratmıştır. Böylece herkese kazandığının karşılığı verecektir. Onlara haksızlık edilmeyecektir. Tıpkı parayı veren düdüğü çalar gibi. Bu cümlede numaralanmış ifadenin anlamca karşılığı sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Evreni dikkatli bir şekilde gözlemleyen bir kişi her şeyin bir ölçü ve düzen içerisinde gerçekleştiği gerçeğine ulaşır. Ölçü, düzen, ahenk, takdir, plan, program bunların tamamı kaderle ilgilidir. Dolayısıyla C ve D şıkları gidiyor. Kim bu düzeni sağlıyor sorusuna cevap olarak şüphesiz tek ve bir olan Allah'tır deriz. Tek ve bir olan Allah inancına biz tevhid inancı ismini veriyoruz. Dolayısıyla A şıkkı da gidiyor. Öyle ki sınırsız iradeye sahip olan Rabbimiz dilediğini yapabilme, yaratabilme kudretine sahiptir. Allah'ın sınırsız iradesine külli irade ismi verilmektedir. Dolayısıyla doğru sıralama B şıkkında verilmiştir. Bu gelenekteki incelik aşağıdaki ayetlerden hangisi mesajıyla doğrudan ilgili değildir? Osmanlı'da varlıklı insanlar esnafa gider, zimem defteri olarak bilinen veresiye defterinden rastgele birkaç sayfayı koparır, oradaki borçları öder veya defterin tamamını alır, tüm veresiye borçlarını öderdi. Günümüzde de bazı illerimize tekrar yaşatılmaya başlayan bu gelenek çok ince bir davranıştır. Bu gelenek sayesinde insanlar yardımlarını gizli bir şekilde yapmış olurdu. Hazreti Muhammed'in bir elin verdiğini diğer el bilmemelidir hadisinin neticesinde insanların yardımı gizli yaptığı ifade ediliyor. Mallarını Allah yolunda harcayıp da arkasına başa kalkmayan, fakirlerin gönlünü kırmayan kimsenin Allah katında ödülleri vardır. Başa kalkmayan ve fakirlerin gönlünü kırmayan, yani gösteriş yapmayan denilerek yardımın gizli yapılması gerektiği, başa kakılmaması gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla B şıkkı ile ilgilidir.
Güzel söze bağışlanma arkasına incitme gelen sadakadan daha iyidir. Yani sadakaların incitilmeden verilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Dolayısıyla B şıkkıyla da doğrudan ilgilidir. Sadakaları açıktan verirseniz bu ne güzeldir. Onları gizler de fakirlere öyle verirseniz işte bu sizin için daha hayırlıdır. O Allah da sizin günahlarınızın bir kısmını örter, Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır denilerek sadakaların gizli verilmesi takdirinde Allah katında daha değerli olduğu ifade edilmiştir. Dolayısıyla D şıkkıyla da doğrudan ilgilidir. Namazı kılınız, zekatı veriniz ve rükû edenlerle beraber rükû ediniz. Namaz ve zekat ibadetinin yerine getirilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Ama gizli verilmesiyle ilgili herhangi bir bilgi bulunmamıştır. Dolayısıyla A şıkkı doğrudan ilgili değildir. Bu parçada söz edilen ibadet aşağıdakilerden hangisi Ramazan ayı bir yönüyle yardımlaşma ve dayanışma ayıdır? İhtiyaç sahibi insanları bu ayda koruyup kollamaya daha çok dikkat ederiz. Öyle ki dinimizde yalnızca bu aya özel bir ibadet vardır. Vacip olan bu ibadet Ramazan bayramından önce yerine getirilir ki muhtaç kimse ihtiyaçlarını karşılasın. Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların malının belli bir kısmını Kur'an-ı Kerim'de belirtilen insanlara vermesidir ve farzdır. Sadakayı cariye, devamlı sadaka anlamına gelmektedir ve sünnettir. Fitre, dinen zengin sayılan Müslümanların Ramazan ayı içerisinde Ramazan bayramı namazından önce bir kişinin bir günlük yiyecek ihtiyacı kadar yardımda bulunmasıdır ve vaciptir. Öşür, toprak üzerinden ödenen zekattır ve farzdır. Dolayısıyla parçada bahsedilen ibadet fitredir, yani fıtır sadakası. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Sahabeden Sa'd bin Ebu Vakkas hastalanmıştı. Hastalığı ağırdı ve iyileşebileceğinden ümidi yoktu. Bu haldeyken Hazreti Peygamber onu ziyaret etti ve Allah'ım Sa'd'a şifa ver, Allah'ım Sa'd'a şifa ver diye onun için üç defa dua etti. Sa'd bin Ebu Vakkas hastalığının ağırlığını da göz önüne alarak Ya Resulallah, ben servet sahibiyim. Mirasçım olarak bir kızımdan başka kimsem bulunmuyor. Bu sebeple malımın hepsini bağışlamak istiyorum, ne dersiniz diye sordu. Resulallah hayır olmaz buyurdu. Sa'd üçte ikisini bağışlasam deyince Resulallah hayır o da olmaz diye cevap verdi. Bu defa Sa'd peki yarısını bağışlasam dedi. Resulallah hayır deyince Sa'd üçte birini bağışlamak istediğini söyledi. Allah Resulü üçte biri olur. Aslında üçte bir de çoktur ya buyurdu ve sonra şöyle devam etti. Ey Sa'd, varisini varlıklı bırakman, onları muhtaç ve halka sadaka için ellerini açar bir halde bırakmandan şüphesiz daha hayırlıdır. Ey Sa'd, Allah rızası için sarf ettiğin her nafakanın ecrini alırsın. Hatta yemek yerken hanımının ağzına koyduğun bir lokmadan dolayı bile sevap kazanırsın.
Parçaya dikkat ettiğimiz zaman parçada yardımlaşmanın da belli bir sınırının ve şeklinin olduğu vurgulanmıştır. Sad bin Ebu Vakkas malının tamamını yardım etmek için bağışlamak istemesine rağmen Hazreti Muhammed bunun uygun bir davranış olmadığını, çocuklarına da düşünerek ölçülü bir şekilde yapması gerektiğini vurgulamıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız A şıkkı olacak. İnfak Allah rızası için yapılan her türlü maddi yardıma verilen isimdir. Yani yardım etmenin şekli ve sınırları vardır. Dolayısıyla A şıkkı parça içerisinde vurgulanmıştır. Bu metinde vurgulanan evrensel yasa özelliklerinin hangileri ilişkilendirilebilir? Bitkiler besin yaparken havadan karbondioksit alırlar ve oksijen verirler. Yapraklara yeşil rengi veren klorofil maddesi güneş enerjisini kullanarak karbondioksit ve suyu oksijen ve basit şekerlere dönüştürür. Basit şekerler bitki için gerekli besinlerle değişirler, açığa çıkan oksijen ise havaya verilir. Bu besin yapımı işi fotosentez adını alır. Canlıların meydana getirmiş olduğu bir olaydan bahsediyor. Dolayısıyla parçada biyolojik yasalar vurgulanmaktadır. Madde ve enerjinin yapısı ile ilgili yasalardır. Bu fiziksel yasalara ait bir özelliktir. Dolayısıyla metinde vurgulanan evrensel yasayla ilgili değildir. Kişi ve toplumlara göre değişiklik gösterir. Hayır, kişi ve toplumlara göre değişiklik göstermez. Biyolojik yasalar dünyanın her yerinde aynıdır. Deney, gözlem ve araştırmalar sonucu ortaya konulmuştur. Evet. Fiziksel yasalarda, biyolojik yasalarda deney, gözlem ve araştırmalar sonucu ortaya konulmuştur. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç yani B şıkkı olacak. Kader ve kaza kavramları düşünüldüğünde yukarıdakilerden hangileri kaza kapsamında değerlendirilebilir? Kader, Allah'ın her şeyi planlaması, programlaması, takdir etmesi, ölçü, düzen ve ahenk içerisinde yaratmasıdır. Kaza ise Allah'ın programladığı şekilde olayların yeri ve zamanı geldiğinde gerçekleşmesidir. Güneş her sabah doğar, her akşam batar. Allah'ın evrene koymuş olduğu düzen yani plandır. Dolayısıyla bir kaderdir. Dün gece yağmurun çok yağması sonucu sel meydana geldi. Kaza kapsamında değerlendirilir çünkü olmuş bir olay anlatılmaktadır. Suyun kaldırma kuvveti sayesinde gemiler batmadan suda yüzer. Kaderdir, Allah'ın koymuş olduğu ölçüyü ifade eder. Dolayısıyla bu kaderi ifade etmektedir. Üç gün önceki fırtına sebebiyle denize tekneler batmıştı. Gerçekleşmiş bir olay vurgulandığı için dörtte kaza kapsamında değerlendirilir. Bu yüzden iki ve dört yani cevabımız C şıkkı olacak. Bu görseldeki mal varlıklarının hangilerinin zekat oranı aynıdır? Birinci görselde küçükbaş hayvanlar verilmiştir. Küçükbaş hayvanlarda kırkta bir oranında zekat verilmesi gerekiyor.
İkinci görsel altın yani ziynet eşyaları kırkta bir oranında zekat verilmesi gerekiyor. Üçüncü görselimiz büyükbaş hayvanlar otuzda bir oranında zekat verilmesi gerekiyor. Dördüncü görselde tarım ürünleri vardır. Tarım ürünlerinde onda bir oranında, bir de yirmide bir oranında zekat verilmektedir. Eğer sulama yapıyorsa yirmide bir, sulama yapmıyorsa onda bir oranında zekat verilebilir. Dolayısıyla aynı oranda zekat verilen mallarımız küçükbaş hayvan ve altındır. Yani bir ve ikinci görseldekiler, dolayısıyla cevabımız A şıkkı bir ve iki olacak. Aşağıdaki hadislerden hangisi bu ayetleriyle aynı mesajı vermektedir? Yakın akrabaya hakkını ver, yoksula ve yolda kalmışa da. Bu Allah'ın rızasını kazanmak isteyenler için daha iyidir. Onlar kurtuluşa ereceklerdir. Birinci ayette insanların akrabalarına ve muhtaç insanlara mallarından yardım etmesi gerektiğine vurgu yapılmıştır. İki. Sana kimlere infak edeceklerini soruyorlar. De ki iyilik umarak yapacağınız harcama anne babanıza, yakın akrabanıza, yetime, muhtaca ve yolcuya bitirilemeyen hayır işlerine aittir. Her ne iyilik yaparsanız mutlaka Allah onu bilir. İkinci ayette de insanların akrabalarına ve ailesine karşı bakmakla yükümlü olduğu, onlara yardım etmesi gerektiği ve muhtaç insanlara da yardım etmesi gerektiği ifade edilmiştir. Bir adam Allah'ın rızasını umarak ailesinin geçimini sağlarsa harcadıkları onun için birer sadaka olur. İki ayette A şıkkındaki hadisteki verilmek istenen mesajı vermektedir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Sadaka kötü ölüme mani olur. Yani sadakanın insanlar için sevap kazandırdığı, sevabını insanların iyi bir şekilde ölmesini sağlar demek istiyor. Birinizin ipini alıp dağa giderek odun toplaması, satıp yemesi ve sadaka vermesi insanlardan istemesinden elbette daha hayırlıdır. Yani veren el alan elden üstündür mesajı verilmektedir. Allah için vermekte mal eksilmez. Allah affeden kulunun şerefini daha da arttırır. Allah için tevazu göstereni Allah daha da yükseltir. Yani bizler sadaka verdiğimiz zaman malımız eksilmez, tam tersi Allah tarafından arttırılır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Harun Reşit veziriyle birlikte tebdili kıyafet dolaşırken bahçesinde hurma fidanları diken bir ihtiyar görür. Selam verir ve aralarına şu konuşmayı geçer. Kolay gelsin, ne yapıyorsun böyle? Hurma fidanları dikiyorum. Peki bu diktiğin hurma fidanları ne zamana kadar büyür ve meyve vermeye başlar? Kim bilir, belki on, belki yirmi sene sonra yetişir ve meyve vermeye başlar. Peki onların meyvelerini görebilecek misin? Bu yaşlı halinde belki göremem. Ama bizden öncekilerin diktikleri ağaçların meyvelerini biz yedik. Biz de bizden sonrakilerin faydalanmaları için bu hurma fidanlarını dikiyoruz. Yaşlı adam bu sözleriyle hangilerini kastetmiştir? Toplumsal duyarlılığın önemi, evet kastedilmiştir. İnsanların dikmiş olduğu ağaçlardan meyve yemesinin değil, o ağacı dikmesinin önemli olduğu ifade edilmiştir.
Zekat sevabı kazanmak istemesi, zekattan bahsedilmemiştir ki ağaç dikerek de zaten, zaten zekat verilmez. İnsanların birbirlerine olan ihtiyaçları, şu an biz geçmiş dönemdeki insanların dikmiş olduğu meyvelerin, ağaçların meyvesini yiyorsak bizden sonraki insanlar da bizim diktiğimiz ağaçların meyvesini yiyecek diyerek insanların birbirlerine olan ihtiyaçlarına vurgu yapılmıştır. Harun Reşit'e ders vermek istemesi, hayır ders vermek değil, durumunu açıklamaktır bu. Bu yüzden cevabımız B şıkkı bir ve üç olacak. Tebdili kıyafet de devlet yöneticilerinin halkın arasına giderken halktanmış gibi giyinmeleri demektir.